TRT1'in yeni çocuk dizisi Tozkoparan İskender, Ocak'ta birinci bölümüyle ekranlardaki yerini alacak. Tozkoparan İskender, okçuluk, kahramanlık ve kahkaha dolu sahneleriyle özellikle çocuklar tarafından çok sevilecek. Ayrıca bu yeni dizi geçtiğimiz yıllarda da yayınlanan Tozkoparan serisinin devamı niteliğinde. Büyük ilgi görmesi beklenen bu yapıma gelin daha yakından bakalım. Daha çocuk yaşta rekorlara imza atmış süper kahraman İskender günümüze geliyor. Konusuna yakından bakacak olursak dizide İskender yol arkadaşı Salih, Fikri, hocaları ve peşinden ayrılmayan ezeli düşmanı Giovanni ile birlikte 12 yaşında olmasına rağmen olağanüstü yeteneklere sahip olan kemankeş İskender 2020 yılından yaşadığı döneme geri dönmezse tarihin seyri değişecek. Toz koparanlar yok olacak ve kötüler kazanacak. Fakat İskender'in derdi sadece bu değil. Onu günümüzde de pek çok sorun bekliyor olacak. Bir türlü kontrol edemediği güçleri sürekli peşinde olan Venedikli okçu Giovanni ve okuldaki baş belası kasırga takımı. Ve tabii ki tüm bu tehlikelere karşı Mavi Ay takımı İskender'i yalnız bırakmayacak. Konusu dikkat çekici. Peki ya oyuncuları diyorsanız? Onlar da çok başarılı. Mesela Çağan Efe Ak, 2007 doğumlu. Şu anda 13 yaşında olan çocuk oyuncu daha önce İçeride gibi dizilerde rol almıştı. Yakışıklı ve yetenekli oyuncu bir gün bir çocuk filmiyle oyunculuğa ilk adımını atmıştı. Belki reklamlardan da hatırladığımız Çağan Efe Ak bir bölümde de Güldür Güldür Şov'a konuk olmuştu. Defne Erşen. Güldür Güldür programı ile tanınan Defne Erşen, Tozkoparan İskender dizisinin başrol oyuncularından biri. 2008 doğumlu olan Defne Erşen 12 yaşında. Ortaokul öğrencisi olan oyuncu bu dizide ilk kez bir televizyonda yer alacak. Daha önce de Gamonya filminde yer almıştı. Ve Mert Erdoğdu. Güldür Güldür'ün tombul Mert'i olarak tanınan Mert 2007 doğumlu. Üstün zekalı bir çocuk olan Mert bu zekasını oyunculukta da çok iyi kullanıyor. Keşfedilmemiş Çocuklar ve Arif V216 Mert Erdoğdu'nun yer aldığı yapımlardan bazıları. Sırada Esat Polat Güler. Kasırga takımının kurucusu ve kaptanı Tayfun'a hayat verecek olan Esat Polat Güler, Güldür Güldür Şov'un programı ile tanınan çocuk oyunculardan. Oyuncu 2019'da Can Dostlar, bir yıl sonra da Bizim Köyün Şarkısı filmlerinde rol almıştı. Ve Yağız Kılınç. Daha önceki Tozkoparan dizisinde Sinan karakteriyle yer alan Yağız bu dizide yine Sinan karakteriyle devam edecek. Oyuncu ilk olarak Ufak Tefek Cinayetler ve Klavye Delikanlıları dizilerinde yer almıştı. Bu arada Sinan artık Mavi Ay üyesi. Leyla Kırşan. Daha önceki Tozkoparan dizisinde Elif karakteriyle yer alan Leyla Kırşan bu dizide de Elif karakteriyle yer alacak. Leyla ilk olarak Adı Efsane dizisinde yer almıştı. Daha sonra başka bir dizide Şadiye Sultan olarak ekranlar karşısına çıkmıştı. Bu çocuk oyuncuların yanı sıra bilindik başka çocuklar da var. Deniz Erayvaz yani ekibin neşe kaynağı Arda, Tuana Tiryaki yani sosyal medya uzmanı Asya, Ülkü Hilal Çiftçi yani Duygu. Duygu okulun en popüler kızı.
Dans etmeyi, güzel giyinmeyi ve video çekmeyi seviyor. Kasırganın gizli kaptanı, ayrıca Esat'ın da ikizi ve onlara eşlik eden büyükler. Sera Tokdemir. 2020'de Hay Sultan dizisinde yer alan Sera Tokdemir daha önce de Kertenkele ve Diriliş Ertuğrul dizilerinde yer almıştı. 1981 Mersin doğumlu olan Sera Tokdemir şan ve tiyatro eğitimi almış. Fırat Albayram Tozkoparan dizisinin 4. sezonunda da dizide yer almıştı. Daha önce Savaşçı dizisinde yer alan oyuncu 1985'te Aydın'da dünyaya geldi. Daha önce oyunculuk eğitimi alan Fırat Albayram ilk olarak Adanalı dizisinde tanınmıştı. Ve Yusuf Gökhan Atalay. Daha önce Tozkoparan dizisinde Salih karakterini canlandıran Gökhan Atalay 1974'te Ankara'da doğdu. Son olarak Diriliş Ertuğrul dizisinde yer almıştı. Dizide Şahabettin rolüyle tanınmıştı. Burak Alkaş. İlk Tozkoparan'da da Fikri karakteriyle yer alan Burak Aktaş 1983 İzmir doğumlu. Oyuncu Yeşil Deniz dizisinde Cemil karakteriyle sevilmişti. Pis Yedili dizisinde hayat verdiği Orça karakteriyle de komedide kendisini ispat etmişti. Esin Gündoğdu. 1977 Ankara doğumlu olan Esin Gündoğdu, Aşk Yeniden dizisindeki Ayfer karakteriyle çok sevilmişti. Mehmet Emin Kadıhan, 1984 Ağrı doğumlu tiyatro ve dizi oyuncusunun en çok ismini duyurduğu dizi Sevda Kuşu'nun Kanadında. Kalabalık oyuncu kadrosu ile ailecek izlenecek yeni dizi Tozkoparan. İskender Ocak ayında birinci bölümüyle ekranlarda olacak. Herkese şimdiden keyifli seyirler.